Şimdi intentleri e, söylerken dedik ki bir aktiviteden diğer aktiviteye geçiş sağlıyor ya da veri aktarabiliyoruz. Fakat veri aktarabiliyoruz. Geride bir veri isteyebiliriz. Yani sonuç döndürebiliriz activity e, intentlerle. Normalde bir intenti biz nasıl gördük? E, oluşturduğumuz zaman start activity ile başlatıyoruz. Bu doğrudan e, intent. Direkt intent. Bu sayfadan bu sayfaya git diyoruz. Veri göndereceksek put extra ile e, bu intente veri ekleyebiliyoruz. Fakat geri dönüş almak istiyorsak, geri veri döndürmek istiyorsak bu activity, bu intenti başlattıktan sonra start activity değil, start activity for result metoduyla bu intenti göndermemiz lazım. Yani e, start activity for result, sonuç için activity'yi başlat anlamında e, bir sonuç alabiliyoruz. Demişiz ki ne demişiz? Activity'yi çalıştırma işlemi her zaman tek taraflı olmak zorunda değildir. Başlattıktan sonra da sonuç döndürebiliyoruz. Sonuç döndürmek için de bu metodu çağırırız. Örnek olarak kamera uygulamasını başlatabilir ve kullanıcının çektiği fotoğrafı sonuç olarak alabilirsiniz. Aynı şekilde kişiler uygulamasını başlatıp kullanıcının seçtiği kişinin ayrıntılarını sonuç olarak alabilirsiniz. Böyle şeyler yapmak istiyorsak istiyorsak start activity değil, start activity for result olacak. Mesela size şuradaki örnekten tekrar göstereyim. Ben şimdi bu butona bastığım zaman e, bir açılır menü geliyor. Açılır menünün içerisinden bir şey seçiyorum. Bu seçtiğim şeyi diğer sayfaya, bir önceki sayfaya göndermek istiyorum. Bu seçtiğim şeyi şu an ben bu butonun altına intent'e ekledim ve buraya gönderdim. Buraya basarken aslında buraya bas, bastığım yerde, yani bu bu butonun on click metodunun içerisinde ben start activity for result in, e, olarak gönderdim intent'i. Böyle göndermedim, böyle gönderdim ki geri dönüş alabileyim. Yani daha butona basmadan önce geri dönüş istediğimizi e, intent'e söylememiz gerekiyor. Şimdi oluşturduğumuz intent, activity'yi çağıran intent'e bir sonuç döndürmek istersek setResult metodunu çağıracağız bu sefer. Ee, ve finish metodunu kullanacağız. Şuradaki örneğe bakabiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Bir sonuç kodu da tanımlamamız lazım. Yani biz activity'yi başlattık. Karşı bir sonraki sayfaya gitti. O sayfada e, Teslim edilecek bir intent oluşturuluyor. İçine veri konuyor. Daha sonra e, sonuç kodu tanımlanıyor. O şekilde gönderiliyor ve finish metodu çağrılarak tamamen aktivitenin kapandığını söylüyorsunuz. Örneğin şuradaki örnekte bakalım. Bir tane, burası neresi? Burası gittiğimiz ikinci sayfa mesela şurası. Şu örnekte. Bu met-, buranın yazıldığı yer bu return'ün altı. Bu return'ün altındaki onClick metoduna yazılacak bunlar. Bir tane ne yapıyor? Boş bir intent oluşturuyor. Result, sonuç adında boş. Buradan buraya git demiyor. Nasıl? Yani önceki intentlerimiz nasıldı? İçerisinde parametreler vardı. Bu parametresiz bir intent oluşturuyor. Daha sonra bu, buna bir put extra metoduyla veri koyuyorum. Şöyle yapayım. Geri giden veri olsun bu. Bu onun anahtarı, bu da geri giden veri. Daha sonra set result'la bu activity'nin durumunun OK olduğunu söylüyorum ve bu intent'e bağlıyorum. Yani bu intent'i sonlandırıyorum. Daha sonra finish'le bitiriyorum. Şimdi burada başka bir örnek. Ha, şöyle. Bu e, intent'i gönderdik, geri aldık. Geri geldiğinde kimle karşılaşması lazım? Yani bu geri geldiğinde bu result intent'in içerisindeki veriyi, yani şu veriyi kim karşılayacak? Bunun için de onActivityResult metodu e, yapılmış. onActivityResult metodu geri dönen, e, intentle geri dönen veriyi hmm, elde etmek için kullanılan e, metot. Şimdi şuradaki örnekten gidelim. Kullanıcının kişi listesinden birini seçmesini sağlayan aktiviteyi başlatalım. Şurada kişi seç metodu var, görüyorsunuz. Bu kişi seç metodu bir tane intent oluşturmuş. Kişi, kişi seç intenti. Bu gidiyor, kişi seçmek için kullanılan bir intentin hizmetini çağırıyor. Ve şuradan contacts'ın altından kişiyi seçmek işlemini başlatıyor. Başlat, başlatamıyor. Bunu bir de ha, şurada set type'la ne yapmış? Sadece tel no'su olan kullanıcıları göster. Burada kişiyi seçmek için gerekli niyeti ediyor intent. Start activity for result. Yani ben ne istiyorum sonuçta? Elime bir sonuç gelsin istiyorum. Kişi, seçilmiş kişi gelsin istiyorum. Bu intent'i buraya koyuyorum ve kişi seç istek kodu. Bu istek koduyla birlikte bu niyeti başlatıyorum.
Bu geri geldiği zaman onActivityResult metodunun içerisinde e, sonuç ve istek kodu ile beraber bu e, intent'i alıyoruz. Ve işte geldiği zaman ne yapacağına dair olan şeyi bu metodun içerisinde yapıyoruz. OnActivityResult'ın içerisinde yapıyoruz. Tabii kontrol ediyoruz. OK olarak mı geldi? Yani bu niyet tamamlandı mı? Geri e, gelecek olan şey yerleştirildi mi? Ve kişi seç istek kodu. Bu buradan mı geldi? Yani şu aktiviteden mi geldi diye burada kontrol ediyorum ve sonucu okey mi diye kontrol ediyorum. Daha sonra yapmak istediğim şeyleri buraya listeliyorum. Kısaca toparlamak gerekirse intentler iki türlü: doğrudan yapabiliyoruz. Bu şekilde başlatıyoruz. Ya da içine veri koyabiliyoruz. Veri koymak için put extra metodunu kullanıyoruz ve başlatıyoruz. Eğer ki gönderdiğim şeyi e, geri almak e, intentle gönderdiğimiz şeyi geri almak için bundle'ları kullanıyoruz. Bundle'dan getString metoduyla, get metodlarıyla alabiliyoruz. E, dolaylı intentler için var, e, var olan servisleri kullanıyoruz. Intentle sonuç döndürmek için de startActivityForResult metoduyla intent'i gönderiyoruz. Bunu karşılayacak olan metot da e, onActivityResult metodu. E, startActivityForResult ile gönderilen intent için setResult tanımlanıyor. Yani sonuç tanımlanıyor ve bitiriliyor. Tekrar geri döndürülüyor. onActivityResult da bu e, intent'i karşılıyor. Şimdi bu uygulamanın arka plan kodlarına bakalım. Siz de e, evinizde Android Studio'yu kurup uygulayabilirsiniz.